Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games, Minecraft'ta Hunger Games çekiyoruz. Yanımda yine kimse yok. Ne yapsam, bak şuraya gidiyorum. Şuraya gideceğim. Arkadaşlar, şuraya gideceğim. <clears throat> İşte. Kim yapayım? Yok ya, ben de VIP'lik ne arar? Başlıyoruz. 2, 1. Başladı başladı başladı. Başladı. Koş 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 koş. Koş. Koş şuralardan geç, şuralardan koş. Güzel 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 güzel. Çok da alayım zaten bir işimize yarar. <clears throat> Koş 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 koş. Bir dakika arkadaşlar, kasıyor. Kastığı için ölebilirim. En kısa sürelik ölebilirim. Field olur. Belki. Belki de olmaz. Bir dakika arkadaşlar. Zaten şarjım var. Işıkları da açayım. La oğlum in. İn aşağı in lan. Şöyle ışıkları da açtım. Daha burada bir şey yokmuş zaten. Arkadaşım çok kasıyor ya. Acayip kasıyor yani. Tablette sorunum yok. <clears throat> Tablette bir alakası yok. O güzel demir taş kılıç çubuk. Iron kürek yapabilirim. Yapabilirim de yapabilirim. Baya güzelim. Güçlüyüm valla. Şuraya da. Ben 2 dakika şunu yapayım. Şöyle yapalım, daha çok can arttırıyor. Buralarda şey yok. <clears throat> Birilerini veya birileri bize bulabilir. Şuraya gidelim. Değişik yerlerden gidelim. Aha, chest. Güzel. Buna ihtiyacımız vardı. Deathmatch'e çıkarsam kullanabilirim. Aha da bunu. Çakmak. Arkadaşım gitti. Şimdi Ay, tamam. Giydim. Ben savaşa hazırım, hazırım, hazırım. Çok kasıyor ama tablette sorun yok. Ben size söyleyeyim. Bir dakika, şurada full açayım. Işıkları burada full açtım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Aa, chest, gizli chest. Uy, chest'ten almış bir şey çıkmadı arkadaşlar. Parlaklığı yere yapalım. Bir dakika, fail oluyordu az kalsın. Bu ama. Anladım. Oradan da oraya düşün işte. Çakmam var, ben bir yerleri aydınlatayım. Giderken. Bu neymiş lan? Bir şey değil. Aa, oğlum yanlışlıkla yapma, görmeyiz ha. Vallahi çok kötü olur. Kapıyı da kapatık. <laughs> Hiçbir işe yaramadı. Yarayacağını da sanmıyordum. Chest'e baktık. Geri geri geri. Hop git git git. Aa, burada orta nerede? Oraya çıkılmıyor. Bir de şuradan bir gidelim. Bakalım, adam gördüm. Kesin orada oralarda bir yerde. Şuradan bir... Neyse. Abi sıkıştık. Sıkıştık da sıkıştık. Vallahi da sıkıştık billahi da. Sıkıştım. Ah. Ya. Bir de bunun için uğraşacağız. Ya abi. Bir de onun için uğraştık var ya. Bir daha yaptığım şey sanırım. Burada orta nerede? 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 Chest'e baktım. Hep aynı yerlere geliyorum ha. Sağ soldan. Sol. Ben mi kazandım? Evet arkadaşlar, bu videoyu atarım. Ben kazandım. Bakın tek benim. Ben kazandım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.